Merhaba arkadaşlar, Kübra'nın Mutfağı YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırın kullanmadan herkesin kolaylıkla hazırlayabileceği harika bir tatlı tarifiyle geldim. Yemelere doyamayacağınız, görüntü olarak ve lezzet olarak herkesin tarifini isteyeceği hem çok kolay hem çok hafif hem de çok lezzetli bir tatlı tarifi. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum ve hemen tatlımın yapımına geçmek istiyorum. İlk olarak ara kısımda kullanacağımız kremayı hazırlayarak başlayalım. Bu tarifte krem şanti kullanmıyoruz. Uygun bir tenceremin içerisine iki yemek kaşığı nişasta, iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı kakao ve yarım su bardağı toz şekerimi alıyorum. Kuru malzemelerimi pürüzsüz bir kıvamda olması için ilk etapta bir tur karıştırıyorum. Daha sonra içerisine beş yüz mililitre soğuk sütümü ekliyorum. Bir adet yumurta sarımı da ekledikten sonra malzemelerimi güzel bir şekilde karıştırıyorum. Ocağımın altını açıyorum ve orta ateşte sürekli karıştırarak kaynayıp koyulaşana kadar kremamı pişiriyorum. Kremam gerçekten lezzet olarak da kıvam olarak da muhteşem oldu. Sizler de tarife tam uyarak bu şekilde hazırlayabilirsiniz. İlk önce kremamızı hazırlamamızın sebebi de kremamızı soğumasını istediğimiz için. Kaynayıp koyulaşana kadar bu şekilde pişirdim. Kaynadıktan sonra ocağımın altını kıstım ve birkaç dakika daha kaynatarak bu şekilde kıvam almasını sağladım. Gördüğünüz gibi kıvam ve görüntüsü muhteşem oldu. Üst kısmını poşet veya streç ile kapatarak soğumaya bıraktım. Bu arada ben de irmikli kısmımı hazırlamaya geçtim. bir su bardağı irmik ve bir su bardağı toz şekerimi uygun bir tenceremin içerisine alıyorum. Çok az bir miktar karıştırdıktan sonra içerisine bir litre soğuk sütümü ekliyorum. Malzemelerimi güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra ocağımın altını açıyorum. Orta ateşte sürekli karıştırarak irmikli muhallebim kaynayıp koyulaşana kadar pişiriyorum. Kaynadığında hemen koyulaşmıyor arkadaşlar. Kaynadıktan sonra birkaç dakika kısık ateşte kaynatmalısınız. Kaynadıktan sonra da içerisine bir paket şekerli vanilin ekliyorum ve karıştırıyorum. Daha sonra irmikli muhallebimi ocağımın üzerinden alıyorum. Tatlımı hazırlamak için dikdörtgen büyük boy fırın tepsisi kullandım. Fırın tepsimin alt tabanına bolca Hindistan cevizi serpiyorum ve her yerini kaplıyorum. Bir su bardağı kadar Hindistan cevizi serptim. Bu şekilde her yerine gelecek şekilde serpiyorum. Hindistan cevizi sevmeyenler bisküvi kırıntısı da kullanabilirsiniz bu aşamada. Hazırlamış olduğum irmikli muhallebimi bu şekilde yavaşça dikkatlice döküyorum. Hızlı ve yukarıdan dökerseniz Hindistan cevizleriniz dağılır arkadaşlar.
İrmikli muhallebimin hepsini dikkatlice tepsimin içerisine döktüm. Daha sonra spatula kullanarak her yerine eşit miktarda yayıyorum ve irmikli muhallebimi güzel bir şekilde düzeltiyorum. İrmikli muhallebiyi de isterseniz kakao ekleyerek kakaolu da hazırlayabilirsiniz. Ben irmikli muhallebimi sade, orta kısmındaki kremamı da kakaolu hazırlamayı tercih ettim. Ara kısmında da krem şanti kullanmak istemeyenler vardı. Onlar için bu şekilde bir tarif hazırlamak istedim ve gerçekten lezzeti muhteşem oldu arkadaşlar. Üst kısmını daha düzgün düzeltmek isterseniz spatulanızı çok az bir miktar su ile ıslatıp düzeltebilirsiniz. Gördüğünüz gibi su ile ıslattığınızda yapışmadan kolayca düzeltiyorsunuz. Bu aşamadan sonra bir kenara alıyorum. Kremam soğuyana kadar irmikli muhallebim de oda sıcaklığında dinlenmiş oluyor. Yani ikisi de soğumuş oluyor bu aşamada. Soğuma süresi tamamen sizin oda sıcaklığınıza bağlı ve soğuttuğunuz yer, yere bağlı. Kremam da bu arada soğudu arkadaşlar. Üst kısmındaki poşetimi alıyorum. Mikser yardımı ile kremamı güzel bir şekilde çırparak pürüzsüz bir kıvama gelmesini sağlıyorum. İçerisine hiçbir şey eklemedim arkadaşlar. Lezzeti ve kıvamı gerçekten zaten muhteşemdi. İsterseniz sıvı krema biraz ekleyebilirsiniz. Ben eklemeden hazırladım. Güzel bir şekilde çırpalım. Daha sonra hazırlamış olduğumuz kremayı irmikli muhallebimizin üzerine alalım. Hepsini alıyorum. Her yerine eşit miktarda yayıyorum ve üst kısmını spatula yardımıyla güzel bir şekilde düzeltiyorum. Kıvamı da gördüğünüz gibi gerçekten muhteşem oldu. Güzel bir şekilde sürüyorum ve düzeltiyorum. Daha sonra tatlımı buzdolabına kaldırıyorum. Buzdolabında en az iki saat kadar dinlendirelim. Vaktiniz varsa bir gece önceden de hazırlayabilirsiniz. Ben bir gece öncesinde bu şekilde hazırladım ve sabah kalan kısmını hazırladım. Dinlenmiş olan tatlımı buzdolabından çıkartıyorum ve dilimleme işlemine geçiyorum. Dilimlerken her iki tarafı da altı eşit parçaya dilimlemeyi tercih ettim. Dilimleme aşaması tamamen sizlere kalmış, büyüklüğü, küçüklüğü, dilimleme şekli tamamen sizlerin tercihi. Dilimlerimi eşit dilimlemeye sadece özen gösteriyorum. Çünkü tatlarımı birbirinin üst kısmına koyacağım için. Bu kısmımı da altı eşit parçaya bölüyorum.
Tatlımızı bu şekilde dilimleyelim. Her dilimlediğimizde de bıçağımızı silmeyi unutmayalım. Görüntü açısından malzemelerimiz birbirine karışmasın. Farklı tepsilerde de bu işlemi yapabilirsiniz arkadaşlar. Artık tatlarımı hazırlıyorum ve servis ediyorum. Bir dilim tatlımı alıyorum. Diğer tatlımın üzerine ters çevirip kapattıktan sonra spatula ile çıkartıyorum. Kenar kısımlarını da dibinde kalan Hindistan cevizim ile kaplayıp servis tabaklarımın içerisine diziyorum. Bütün tatlılarımın hepsini bu şekilde hazırlamaya devam ettim. Bir dilimimi aldım. Diğer dilimimin üstü, üstüne bu şekilde kapattım. Kenarlarını Hindistan cevizi ile kapladım ve servis tabağımın içerisine aldım. Bütün tatlarımın hepsini bu şekilde hazırlamaya devam ediyorum. Sizlere nasıl kolay gelirse o şekilde hazırlayabilirsiniz. Üst kısmına kapamak istemeyenler direkt üstüne de koyabilirler. Bu şekilde görüntü olarak ve lezzet olarak da harika bir tatlı oluyor. Hem çok kişilik hazırlayabileceğiniz, hem herkesin evinde olan malzemeler ile hazırlayabileceği, hem de çok kolay bir şekilde yapılabilecek en kolay, en lezzetli harika bir tatlı tarifi oldu. Hindistan cevizi sevmeyenler dediğim gibi ceviz kırıntısı, fındık kırıntısı ve bisküvi kırıntısı da kullanabilirsiniz. İsterseniz kenar kısımlarını Hindistan cevizi ile kaplamadan direkt birbirinin üzerine koyduktan sonra bu şekilde de servis yapabilirsiniz. Bu aşamada tamamen sizlere kalmış. Servis tabaklarımın içerisine dizdikten sonra da son olarak süslüyorum ve servis etme aşamasına geçiyorum. Bekletmeden direkt bu aşamadan sonra servis yapabilirsiniz. Süslemek için de Antep fıstığı kullandım. Her bir tatlımın üzerine orta kısmına Antep fıstığımdan koydum ve süsleme işlemini de tamamlamış oldum. Bu aşamada tamamen sizlerin tercihi, dilediğiniz şekillerde farklı malzemelerde kullanabilirsiniz. Şimdi tadım testine geçerek birlikte tatlımızın kıvamına da bakalım. Yumuşaklığını da sizlere göstermek istiyorum. Kat kat lezzetiyle yumuşacık, ağzınızda eriyip gidecek, yedikçe yedirten bir tatlı oldu. Videoda da gördüğünüz gibi kıvamı da son aşamada bu şekilde. Dediğim gibi farklı tatlı tarifi arayanlar için ideal bir tarif olduğunu düşünüyorum. Misafirleriniz için de kolay bir şekilde hazırlayabileceğiniz bir tatlı oldu. Tam tutan bir tariftir. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun.
Kanalıma abone olmayı ve yeni gelecek olan videolarımdan ilk siz haberdar olmak için zil sesinizi açmayı unutmayın. Instagram sayfamdan beni takip ederek ve tariflerimi beğeniyorsanız beğenip yorum yaparak da beni destekleyebilirsiniz. Yorumlar kısmında beni nereden takip ettiğinizi belirtebilirsiniz. Bu arada yapmamı istediğiniz tarifleri de yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.